Buyurun buyurun.
Çilekli dondurmamız var.
Aa kızlar ne oluyor?
Bir sürü dondurma var.
Ay inanmıyorum, bunlar ne güzel şekiller böyle.
Buyurun buyurun hanım hanım.
Kalplisi, pastalısı, tartlısı.
Buyurun.
Ay şunlara bakın ya, çiçekli mi?
İsterseniz alabilirsiniz ikisinden de.
Çiçekli bile var. Hepsinden istiyorum ben.
Hepsi mi? O zaman 500.
Evet.
Anlaşalım 500'e gel 50.
500 mü?
500 500.
Ama 500 çok dediniz.
O zaman 600 olsun.
600 mü? 600 daha da çok.
900 900.
Hanımefendi siz saymayı bilmiyorsunuz.
Ay 900 olsun.
Hanımefendi.
900 olsun.
Hanımefendi.
900'e anlaşalım.
Gitgide yükseliyorsunuz.
Tamam sen güzel olsun. Sana 100 olsun hadi. 100.
Ha, 100 olur, tamam anlaştık.
Buyurun buyurun. Buyurun buyurun.
Hanımefendi bir saniye. Tadına bakalım önce. Aa bir dakika.
Oo.
Önce şu şekle bakmak istiyorum. Ay çok güzel. Yumuşak mı? Ay bu ne ya?
Ay, ay ne yaptınız? Dondurmayı erittiniz.
Bu ne böyle?
Ay dondurmayı mı eridi ya? Ne yapıyorsunuz?
Eriyen dondurma olur mu hanımefendi? Şuradaki kalbe bakalım. Bu da çok güzel. Aa, bu da aynı şekilde hanımefendi.
Ay çok erittiniz, erittiniz.
Dondurmam eridi, dondurma.
Ya siz sahtekar dondurmacı mısınız?
Sus dondurmacı. Ben dondurmacıyım.
İnanmıyorum. Siz ikiniz sahtekar dondurmacısınız. Sizi tanıdım ben.
Dondurma, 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 dondurma.
Aa, İnanmıyorum size.
Pasta ama gerçek.
Dondurma, dondurma.